Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam, birçok kadın sistiti e, hayatının belli dönemlerinde yaşıyor. E, söz konusu olan bir sistit var. Sadece cinsel ilişkiden sonra yaşanan sistit. E, bunu bize detaylıca anlatabilir misiniz? Bunun sebebi nedir?
Şimdi biz buna balayı e, piyelonefriti, bayalı balayı sistiti diyoruz. Daha önce cinsellik yaşamamış kadınlarda gerdek gecesinden sonra ya da sık sık bir partneriyle cinsellik yaşamaya başladığında e, e, vajendeki idrar kanalıyla e, cinsel birleşme organı arasında bir, bir takım uyumsuzluk nedeniyle, bir takım anomalik minimal bozukluk nedeniyle penisin e, e, vajene girip çıkmasıyla bir mikrop alışverişi yapılır. Bunlar da genellikle efendim daha önce bir takım travmalar söz konusudur. Bir de kabızlık da söz konusudur. Bunların tedavisini ayrı değerlendirmek lazım. Efendim bir de biz kadınlara mutlaka bir e, cinsel birleşmeden sonra vajenlerinin sadece e, dış girişini, yani küçük dudakları ve büyük dudakları temizlemesini, cinsel birliktelik olduktan sonra sperm içeri girdikten sonra kesinlikle vajenlerini yıkamaması gerektiğini öneriyoruz. Kabızlığı gidermesini öneriyoruz. Çünkü oradaki muhteşem bir mikrop, faydalı ve zararlı mikrop dengesi var. Vajen kendisini yenileyebilen bir bir organdır. Dolayısıyla yine dediğim gibi hep bütüncül bir bakışla değerlendirmek lazım. Cinsel birleşmeden sonra şikayeti olan hastalara biz kronik, zararsız bir takım antibiyotiklerle bu, bu şikayetinden büyük ölçüde rahatlatıyoruz hastaları.
Hocam peki illa balayı, yani illa uzun süre yapmayıp daha sonra cinsel ilişkide bulunan kadınlarda mı, yoksa mesela bazı çiftler e, atıyorum iki senedir, üç senedir birlikteler ama üç sene sonunda böyle bir sorun ortaya çıkıyor.
Mutlaka bunlarda bir sorun olduğu aşikardır efendim. Yine köklü bir araştırma gerekir. Belki eşinde, erkek partnerinde bir takım sorun var, ondan oldu. Yani özetle çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Bir kadın bize geldiğinde sistit nedeniyle, kronik sistit nedeniyle biz onun eşini de çağırıyoruz. İkisini ayrı ayrı değerlendiriyoruz.